Bu önlemler işe yarıyor mu? Bir bakalım. Yani bu virüs bu önlemleri dinliyor mu? Bir bakalım bugünkü tabloya. Bugünün tablosu geldi. Test sayısı yüz doksan altı bin yüz on. Dün yüz elli sekiz binlerdeydi. Epeyce düşmüştü test sayısı. Doğrusu biz de kaygılanmıştık. Test sayısını azalttığımız için vaka sayısı azalıyor mu? Öyle mi oluyor acaba diye. E, vaka sayısında da on dokuz bin yüz üç bugünkü sayı. Epeyce azalmış durumda. Hatta şöyle söyleyeyim. Yani bundan e, bir hafta öncesine göre yaklaşık yarı yarıya vakada pozitif çıkma yüzdesinde oranında bir düşüş var. E, yalnız vefat sayısı bugün iki yüz elli dört. Yani bugüne kadarki en yüksek e, sayıya ulaşmış durumdayız. Allah e, Allah'tan rahmet dileyelim, yakınlarına başsağlığı dileyelim. İnşallah daha da düşer. Yani e, vaka sayıları düşer ama vefat sayısında henüz bir düşüş görmedik. E, görüyorsunuz bu arada e, vaka sayısı on dokuz bin yüz üç, yirmi bin üç yüz on altı idi dün. Ağır hasta sayısında iki yüze yakın bir azalma var. Bu da ciddi bir rakamdır. Demek ki tedbirler bir oranda işe yarıyor ama bu arada da yani bizim test sayılarımızda bir düşüş var. Bir de temaslılara test yapmıyoruz. Ee, şimdi temaslılara test yapmayı bıraktıktan sonra doğrusu bu düşüş bir miktar ona da bağlanabilir. O yüzden de bana kalırsa virüsü kandırmaya falan uğraşmamakta fayda var. Virüsü kandırmaya çalışan kendini kandırır. Bunu da zaten gördük, yaşadık. Şimdi bu akşam biliyorsunuz yirmi bir Aralık en uzun gece. Türkler açısından eskiden eski Türklerde yılbaşıydı, öyleydi, öyle inanılırdı. Şebi Yelda bu gece. Bu gece nar kırın ve bu virüse karşı dileklerde bulunun ki kurtulalım şundan, şu beladan, bu mutasyonlardan, şundan bundan korunalım derim. E, ama olur mu olmaz mı orasını da bilemiyorum. Bir yönetmen var biliyorsunuz. E, Otomatik Portakal filan gibi, gözleri tamamen kapalı gibi bir takım filmleri yönetti. E, yönetmenin adını hatırlayamadım. Stanley Kubrick. Stanley Kubrick arkadaşlarım yardım etti sağ olsunlar. Hüseyin bu, bu akşam yönetmen. Stanley Kubrick diyor ki, gerçekten korkutucu bir şey söylüyor. Tabiat insanın düşmanı diye düşünülür ama öyle değildir. Daha da korkunç bir durum söz konusu. Tabiat insanı umursamaz diyor adam. Gerçekten de bizi dinlemiyor çünkü o kendi içinde yaşayıp o döngü içinde sürüp giden bir şey. Biz hiçbir şeyiz. Yani nasıl söyleyeyim, bir deniz suyu damlasında ne kadar virüs var diye sorarsanız tahminler on milyon virüs olduğu yönünde. Bir kum tanesinde ne kadar bakteri var diye sorarsanız orada da tahminler bir trilyon diyor. Bir kum tanesinden bahsediyorum. Dolayısıyla Dikkatli olmakta fayda var. Şimdi Futbol Federasyonu'nun bir kararı var. Bakalım o karar ne? Futbol Federasyonu diyor ki ikinci yarıda bir erteleme falan olmayacak. Covid on dokuz pozitif çıkan futbolcular yüzünden eğer takımlar sahaya dokuz kişiden daha az bir e, takımla, bir sayıyla, futbolcu sayısıyla çıkarlarsa maç filan ertelenmeyecek. Hükmen mağlup sayılacaklar. O bakımdan da aman kulüpleri uyaralım, dikkat edin, futbolcularınızı iyi koruyun. Onlar da maskelerini filan taksınlar. Çünkü ikinci yarıda maç erteleme yok. Covid on dokuzla sahaya çıkacak takım bulamazsanız hükmen mağlup sayılacaksınız. Bu karar da epeyce tartışılacak, göreceğiz. Şimdi siyasete dönüyoruz. Siyasette bir e, diktatör polemiği var iktidarla muhalefet arasında. Bakalım detayları neymiş?
Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan iki yüz elli bin liralık tazminat davası açmış bana. Niye? Onu İspanyol diktatör Franco'ya benzettiğim için.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel hakkında iki yüz elli bin liralık manevi tazminat davası açtı. Diktatör benzetmesi yaptığı için. Dava konusu olan tartışma geçtiğimiz hafta yaşanmıştı. Erdoğan'ın muhalefet için beşinci kol hareketi çıkışı ve Özel'in yanıtıyla.
Ülke içindeki muhalefeti maşa olarak kullanma gayretlerini yakından takip ediyoruz. Bu beşinci kol faaliyetlerini de hüsrana uğratacağız.
Beşinci kol faaliyetini ilk kim söyledi? İspanyol diktatör Franco. Franco'dan öğüt alayım, iktidarı sürdüreyim. Bu diktatörlük heveslisine milletimiz ilk sandıkta geldiği gibi gönderecek.
Anayasal olarak ordumuzun başkumandanına diktatör bozuntusu diyen ancak soytarı bozuntusudur.
Arkadaşlar, Sayın İdare Amiri, Mehmet Bey, Sayın Göker, Sayın Göker.
Bu bir soytarılıktır.
Bir ülkenin Cumhurbaşkanı çıkıp ülkenin muhalefetine beşinci kol derse, cevap verilirken diktatör bozuntusu denirse orada düzeltilecek tek kelime vardır. Bozuntu kısmını geri alıyorum, diktatör sizin olsun.
İktidar muhalefet hattında yükselen tansiyon yeni haftada yargıya taşındı. Cumhurbaşkanı Özel'e iki yüz elli bin liralık tazminat davası açtı. Özel'in diktatör sözüyle ağır hakarette bulunduğunu, kişilik haklarını ihlal ettiğini ve saldırı kastı taşıdığını iddia etti Erdoğan'ın avukatları.
Bize yabancı ülkelerin ajanı yakıştırmasını yapıyor. Biz bunu hazmedeceğiz. Sen de onun gibi diktatörlük hevesli misin? Diktatör bozuntusu deyince kızacak. Franco'nun sözlerini kullanıyorsan sen de onun gibi diktatörlük heveslisisin. Diktatör bozuntusu demişim.
Biz bunları tek parti diktatörlüğü döneminden biliriz.
Kendisinden önceki cumhurbaşkanları yetmiş dava açılmış, seksen dava açılmış. Bu kaç dava açmış? Kendi vatandaşlarına yirmi yedi binin üzerinde dava açmış. Bu davalardan dokuz yüz otuz dokuz tanesi on sekiz yaş altı çocuklara, iki yüz altmış dört tanesi on dört yaş altı çocuklara. Gözü dönmüş bir anlayış. Tekrar söylüyorum. Diktatörlere özenenler Onlar gibi davrananlar diktatör bozuntusudur.
Erdoğan'ın avukatları aracılığıyla açtığı iki yüz elli bin liralık manevi tazminat davasına karşı Özgür Özel'in sert yanıtı. İktidarla muhalefet arasında beşinci kol ve diktatör tartışması sürecek gibi.